Din alim olmak için edebiyat, fen üzerinde, fen ve edebiyat fakültelerinden diploma almış olanlar kadar bilgi sahibi olmak, Kur'an-ı Kerim'e ve manalarını ezberden bilmek, binlerle hadis-i şerifi manalarını ezber bilmek, İslam'ın 20 ana ilminde mütehassıs olmak ve bunların kolları olan 80 ilmi iyi bilmek, 4 mezhebin inceliklerine vakıf olmak, bu ilimlerde içtihat derecesine yükselmek, tasavvufun en yüksek derecesi olan vilayeti hassayı Muhammediye denilen kemale yetişmiş olmak lazımdır. Böyle alimler nerede, şimdi nerede? Din adamı tanınanlar, mükemmel Arapça bilenler acaba bu büyüklerin kitaplarını okuyabilir mi, anlayabilirler mi? Şimdi böyle bir alim meydana çıksa kimse dine saldıramaz. Hayasızca iftiralar savuran kahramanlar kaçacak yer ararlar. Eskiden medreselerde, camilerde zamanın fen bilgileri okutulurdu. İslam alimleri fen bilgilerini öğrenmiş olarak yetişirdi. Sultan Abdülmecid Han zamanında Mason olan Reşit Paşa'nın İngiliz sefiriyle beraber hazırladığı 1839'da ilan ettiği Tazminat Kanunu fen derslerinin medreselerde okutulmasını yasakladı. Böylece din adamlarının cahil olmalarına ilk adım atıldı. Hakiki din alimi vaktiyle çok vardı. Bunlardan biri İmam-ı Muhammed Gazali Hazretleri'dir. 5. asrın müceddididir. Yani Peygamber Efendimiz'den 500 sene sonra gelmiştir. Bundan 1000 sene sonra İmam-ı Rabbani Müceddidi Elfisani Hazretleri gelmiştir. İmam-ı Gazali Hazretleri ve İmam-ı Rabbani Hazretleri çok büyük din alimleridir. İçtihatta yüksek derecelere erişmişlerdir. Onu tanımayan, yani bu alimleri tanımayan, kendi kusurunu ona yüklemeye yeltenirse, alimi tanımak için alim olmak lazımdır. O zamanın bütün fen bilgilerinde de İmam-ı Gazali Hazretleri mütehassıstı. Bağdat Üniversitesi'nin rektörü idi. O zamanın ikinci dili olan Rumcayı 2 senede öğrendi. Eski Yunan ve Roma felsefesini, fennini inceledi, yanlışlarını, yüz karalarını kitaplarında bildirdi. Dünyanın döndüğünü, maddenin yapısını, ay güneş tutulmaların hesaplarını, daha nice teknik ve sosyal bilgiler yazdı. 55 sene bir hayat sürdü. Yazdığı kitaplarla yaşadığı hayat oranlandığı zaman her gününe 18 sayfa düşmektedir. Bugün hangimiz 18 sayfa kitap okuyoruz? İmam-ı Gazali Hazretleri 55 yaşında vefat etti. En kıymetli eserlerinden birisi İhya-i Ulumiddin ve Kimya-i Saadet kitaplarıdır.
İşte bu alimlerin ikincisi İmam Rabbani Ahmed Faruki Serhendi Hazretleri'dir. Bunun din bilgilerindeki derinliği, içtihat derecesindeki yüksekliği, hele tasavvuftaki, vilayetteki, evliyalıktaki kemali, olgunluğu, aklın, idrakin üstünde olduğunu dinde söz sahibi olanlar ittifakla söylediği gibi Amerika'da yeni çıkan kitaplarda bu saadet güneşinin ışıklarıyla aydınlanmaya başlamıştır. İmam Rabbani rahmetullahi aleyh zamanının fen bilgilerinde de mütehassısıydı. Oğlu Muhammed Masum Faruk Hazretleri de aynen babası gibiydi.